Efendim herkese merhabalar. Bugün bir kasa dehşeti yaşayacağız burada. elli tane kasa açacağız. bin abone özel, tamamen bin abone özel bin liralık kutu açılımı yapacağım. Aldığım kasaları, anahtarlarım falan her şey hazır. Şu an hem yayın hem video kaydındayız. Bakalım, umarım güzel şeyler çıkacak. Prizma iki kasası açacağız. Şu anda ilk kutuyu açıyorum arkadaşlar. Vatana millete hayırlı olsun. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Hadi. Avuk geldi ilk. Okey. Kalsın kenarda köşede. Evet. Şimdi ikinci kutuya geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey gelecek. Hadi bakalım. Hadi, hadi, hadi. Ah. Güzel bir şey geldi herhalde ya. Bunların arkadaşlar ederlerine en son bakacağız. Süleyman Kara kardeşim hoş geldin. Barış abim, Sadıkçım, herkes hoş geldi. Emre'cim. Bakalım ne kadarmış. Bakıyorum. Aa, siz görmeyeceksiniz arkadaşlar bunun fiyatını ama. Yok ya, bir şey değil, çöp. Evet. Diğer kasaya geçiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hop. Deagle geldi. Okey, Deagle da olabilir. Negatif enerjiye kapılmıyoruz arkadaşlar. elli tane kasa atacağız burada. Umarım bir bıçak, ne bileyim bir nadir eşya alırız. Evet, geliyor, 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 geliyor. Revolver geldi. Evet, şu ana kadar dört tane kasa açtık arkadaşlar. Daha bizi bekliyor kırk altı tane kasa. Devam. Devam, devam, devam. Hop. Geldi mi, geldi mi, geldi mi? M P beş geldi. Star Trek'le M P beş geldi. Şu an beşinciyi açtık. Şu an altıncıyı açıyoruz. Evet. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Gene A U G geldi. Bu A U G da bu arada kutunun en kötüleri. Aleykümselam Caner'cim. Hoş geldin. Biraz geç kaldın ama. Şu an iki, dört, altı kasa açtık. Bu yedincisi. Evet, şu an yedinci kasa geliyor arkadaşlar. yedinci kasa geliyor.
<laughs> Görkem. <laughs> Hayırlı olsun kardeşim beş birin. Arkadaşlar boş durmayalım. Boş durmayalım. Herkes dua etsin, açsın elini Allah'a. Açsın elini Hakk'a doğru. Şu an iki, dört, altı, yedinci kasayı açtık. sekizinci kasaya geçiyoruz. Evet. Açtım. Hadi, hadi. Ya bari A W P gelseydi ya. sekizde de A U G geldi. Evet bakalım dokuzda. Hadi, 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 hadi. C Z geldi. Kullandığım bir silah kendisi ama tabii ki de iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Evet arkadaşlar şu anda e, beşte birini geride bırakıyoruz. Geliyor, geliyor, geliyor. onuncuda da beş bir geldi arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on. Şu anda beşte bir kasa bitti arkadaşlar. Sıra beşte ikinin yani ilk ikinci yarının onuna geçiyoruz. Geliyorlar. Geliyorlar. Haydi, haydi, haydi. Haydi. Gene C Z geldi. Evet, şu anda on birinci kasa açtık. Bu on ikinci kasa. Devam. on ikinci kasa. on ikinci kasa. Hadi. Hadi be. Avuk artık yeter. Gelme daha. Evet. Devam. Durmak yok. Devam. Hadi be. Şu Glock gelse var ya on numara olacaktı ya. Tüh. Neyse. Ne olmuş şu anda bakalım bir. Ee, yok. Nereden yapıyorduk ya? Ay, karıştırdım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç, on dördüncü kasaya geliyoruz arkadaşlar. on dördüncü kasamız. Vatana millete hayırlı olsun. Hadi bakalım. on dördüncü kasa. on dördüncü kasa. Ah. Evet. on beşinci kasa geliyor arkadaşlar. on beşinci kasa.
on beşinci kasa geliyor arkadaşlar. Geliyor, geliyor. Evet. A W P geldi. Bari Star Trek olsaydı ya. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. on altıncı kasamız geliyor arkadaşlar. on altıncı kasa geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Hadi be ya. on altıncı kasa. Evet, on yedinci kasa. on yedinci kasa geliyor arkadaşlar. Var mı arttıran? on yedinci kasa. Aha hadi. Evet. Evet, güzel bir silah geldi arkadaşlar. Diğerlerine nazaran. Hemen şu an mali değerini bakıp size söylüyorum. Mali değeri iyi. Yani yetmiş liralarda falan. Bu kaçtı? iki, dört, altı, sekiz, on altı, on yedi. Evet. Sıra on sekizinci kasada arkadaşlar. on sekizinci kasa geliyor. on sekizinci kasa. on sekiz, on sekiz. Hadi. Yok. Gene olmadı. Evet, sıra on dokuzuncu kasada arkadaşlar. on dokuz. on dokuz geliyor. Haydi on dokuz. Haydi on dokuz. Hmm. Olmadı. Evet, sıra yirminci kasada. yirminci kasa geliyor arkadaşlar. Var mı arttıran yirminci kasa. Açıyorum. Hadi. Oo. Aga be. Güzel bir A K geldi ha. Bakıyorum hemen mali değerine. Bakalım bakalım bakalım. yirminci kasada. Oo güzel. yüz dokuz liralık bir A K M gelmiş arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aa, yirmi birinci kasa için anahtarımız bitmiş. Caner. Caner buna ne, ne diyorsun Caner? Evet, <laughs> tutunamazsın benim diyor. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar kasayı açılışına devam ediyoruz. Caner anahtar bitti kardeşim. Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. elliye görene kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi açıyoruz. yirmi birinci kasa. yirmi birinci kasa geliyor. yirmi birinci kasa. yirmi birinci kasa geliyor arkadaşlar. yirmi bir, yirmi bir, yirmi bir. <laughs> Caner'cim sana da beş bir hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Görkem'le aynı kaderi paylaşıyorsun. <laughs> yirmi iki arkadaşlar. yirmi iki geliyor. yirmi ikinci kasa geliyor arkadaşlar. Var mı arttıran? yirmi iki. yirmi iki geliyor arkadaşlar. yirmi iki, yirmi iki. Hadi. Ah be. Desert geldi yirmi ikide de. Bu arada bu chat'in çoğu eğer burada bıçak çıkmazsa biliyorsunuz siz gerisini. Onu da söyleyeyim. Evet. yirmi iki. yirmi iki değil ya da bakayım. yirmi üç. yirmi üç geliyor arkadaşlar. yirmi üç. yirmi üçüncü kasa geliyor. yirmi üç, yirmi üç, yirmi üç. Hadi. Hadi be. Gene A K geldi arkadaşlar. Bakıyorum hemen mali değerine. O biraz düşükmüş bu. Tamam, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. yirmi dört. Sıra yirmi dörtte. yirmi dördüncü kasa geliyor arkadaşlar. yirmi dördüncü kasa geliyor arkadaşlar. yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. Hadi, hadi, hadi. S S G geldi. Evet, yirmi beş. yirmi beşinci kasa geliyor arkadaşlar. yirmi beş. yirmi beş. yirmi beş. Hadi gel artık. Çok beklettin bizi. Gel artık be. Abi bakma Yıldız Tilbe'nin tutunaması diye. <laughs> yirmi. Kaçta kaldık? yirmi idi. yirmi iki, dört, beş, yirmi altı geliyor. Evet arkadaşlar, yirmi altı geliyor. Açalım mı yirmi altıyı? Açalım mı? Açalım mı? İstiyor musunuz? Açalım mı? Açtım. yirmi altı geliyor. yirmi altı geliyor. yirmi altı geliyor. Hadi be. yirmi altı da gitti. Çöp oldu. Evet, sıra yirmi yedide. yirmi yedi geliyor arkadaşlar. yirmi yedi geliyor. yirmi yedi geliyor. yirmi yedi geliyor. yirmi yedi, yirmi yedi. Dur orada, gitme öbür tarafa dur. Bari dursaydın, Uzi'de dursaydın bari. Mekten'de dursaydın ya. yirmi sekiz geliyor arkadaşlar. yirmi sekiz. yirmi sekiz geliyor arkadaşlar. yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz. Hmm.
Abi oyunu kapatıp açarsam olmaz ya. Evet. Oo, aramıza Yağmur Terzi de katılmış. Hoş geldin Yağmurcuğum. Abi oyunu kapattığın zaman büyüsü bozuluyor ya. Şimdi sürekli şey yapıyoruz. yirmi dokuz. yirmi dokuz geliyor. yirmi dokuz geliyor arkadaşlar. yirmi dokuz geliyor. yirmi. Aha. Ne oldu lan? Kesin bıçak çıkacaktı var ya. Kesin bıçak çıkacaktı. Eminim bak, kesin bıçak çıkacaktı. Ne oldu şimdi, bir dakika. Burada benim yirmi tane açtığım var. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, tamam. Herhalde bir... Ne oluyor ya? Şşş. Aga oyun bile kaldıramadı ya. Ne oldu? Alo. Aha, internet. İnternet gitti arkadaşlar. Yok böyle bir şans. Yani kelimeler kifayetsiz. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki kutu açılımımız vardı. Yarıda kaldı. İnternetim gitti canlı yayında. Ee, şimdi devam ediyoruz kutu açılımımıza. Hemen bir daha internet gitmeden devam edeyim. Şu anda açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Kaçıncı kutuda kaldık bu arada? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Abim aleykümselam, hoş geldin. Ya var ya, açarken bu kutuları internet gitti. Şansımı görüyor musun? iki, dört, altı, sekiz, yirmi sekiz, yani yirmi dokuzuncu kutuda kaldık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz yirmi dokuzuncu kutuya. iki, dört, altı, sekiz, evet. yirmi dokuzuncu kutu geliyor arkadaşlar. Geliyor. yirmi dokuz, yirmi dokuz, yirmi dokuz. Hadi, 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 hadi. Ah, gene A U G geldi. Gene A U G geldi. Evet, yirmi dokuz. otuz, otuzuncu geliyor arkadaşlar. otuzuncu. otuz geliyor mu? otuz, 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 otuz. Hadi. Revolver geldi. Evet, otuz bir geliyor arkadaşlar. otuz bir. Devam ediyoruz. otuz bir.
otuz birinci kasamızdan gelen hadi Desert geliyor arkadaşlar otuz birden. Bıçak gelmeyecek herhalde ya. Allah nazlanıyor ama. Evet. Sıra otuz ikide arkadaşlar. otuz iki geliyor. otuz iki geliyor. otuz iki geliyor. otuz iki mi geliyor? Ah, gene revolver geldi gene. Evet, devam ediyoruz. otuz üç. otuz üç geliyor arkadaşlar. otuz üç geliyor. otuz üç, otuz üç, otuz üç, otuz üç, hadi. Yok, gene olmadı. otuz dört. otuz dört geliyor. Hadi, hadi, hadi. otuz dört, dur gitme. Evet, otuz beş. otuz beş geliyor arkadaşlar. Güzel bir şeye benziyor bu, güzeldi ama. Evet, otuz altı. otuz altı geliyor arkadaşlar. otuz altı geliyor. otuz altı, otuz altı. Aa. Gene olmadı, gene olmadı, gene yalan. otuz yedi. otuz yedi geliyor. otuz yedi. Haydi. Da. otuz yedi de olmadı. Şu anda bir on kaç? otuz yedi, on üç kasamız kaldı arkadaşlar. Devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi, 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 hadi. Gene olmadı. otuz sekiz miydi o? Aynen. otuz dokuz aynen. Bu otuz dokuzuncu kasa arkadaşlar. otuz dokuz. otuz dokuz geliyor. otuz dokuz. otuz dokuz. Gelme artık, yeter ya. kırk. kırk geliyor arkadaşlar. kırk geliyor. kırk, kırk, kırk. Hadi, hadi, hadi. Yine olmadı. Ve son on kasamız kaldı. on kasamız kaldı arkadaşlar. Hemen envanterimize gidiyoruz. Şuradan kasayı açalım. Dur, hayır. Şuradan on tane alalım bir dakika. İşleme iptal et. Şunu on yapalım.
Evet, son on kasa kaldı arkadaşlar. Artık ya Hero ya Mero yapıştırıyoruz bakalım. Haydi haydi haydi. Tekrar revolver geldi. Açıyoruz bakalım. Haydi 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 haydi. Tekrar A W P geldi. iki, dört, altı, sekiz. Son sekiz kasa kaldı arkadaşlar. sekiz kasada ya geldi ya geldi. Bekliyoruz. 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 Ah. Gelmedi. Evet, yedi. yedi. Haydi. Haydi. Ya bir önümden bile geçmedi arkadaş ya. Bu nasıl şanstır ya. altı. Son altı. Son altı kişi. altı kasa kaldı. Evet. Yok canerim ya. Hiçbir şey yok. Son beş. Son beş kasa kaldı. Gene Desert geldi. Evet, son dört kasa kaldı arkadaşlar. Son dört kasa kaldı. Bol bol revolver geliyor. Bol bol. Son üç. Son üç kasa. Yok, yine gelmedi. Son iki. Son iki. Gelmedi. Ve son kasayı açıyorum. Son kalan kasa. Hadi bakalım. Gelmedi arkadaşlar. Şurada birkaç tane kasam kaldı. Bu şimdi çıkanları satabiliyor muyum acaba? Ban var mı yoksa bakayım. Yok, herhalde satabiliyorum aynen. Takas edemiyorum. Şu an şurada şuradaki kasalarımı da açayım bari ya. üç tane kasam kalmış orada. Şimdi bakayım. Şuna bakalım.
Şu muydu? Şu çıkan yüz lira, seksen liralık olan hangisiydi? Buydu herhalde. Şans yok Caner'cim ne yazık ki. Şans ne gezer bizde. on yedi bu kırk beş tamam ya, yapıyor üç tane. seksenden koydum, hemen alır herhalde. Şu onayı da vereyim. Birazcık moralim bozuldu. Elemalar. İşte bu kadar şanssız olmak böyle bir şey işte, görüyorsunuz. Uygulamalı görüyorsunuz da. Şimdi şu kasalardan gittim bakayım bir. Yapacak bir şey yok dediğim gibi, canım sağ olsun. Üf, arkadaş elli kasadan geçtiğini bile görmedik ya. Siz de gördünüz de zaten. Yani nadir özel eşya diye sağdan sola geçtiğini bile görmedik yani. Şu kasayı açacağım, şunu açacağım, şunu açacağım. Eğer şu A K satılırsa. Hadi da daha kaç liraya koyayım? Ahmet kardeşim, konu elli tane kasa açtık. C S'de. Bıçağın sağdan solundan bile geçtiğini görmedik yani, o derece. Şimdi dur bir be, ortalık zaten karışık. Bir yönümüzden geçmeye de. Hadi be. Kaç liraya koyayım daha ya? Şöyle bir bakayım da bir daha ucuza gitmesin. on yedi nokta kırk beş çarpı. Tamam, elli iki lira olsa bize yetiyor. Şimdi başka ne koyayım şunu? A W P çıktı o kadar. Nerede A W P'ler? Şunları satayım. Şu Mac ten'i satayım. yetmiş üç lira diyor. yetmiş liraya koyayım şimdi. Hadi ya, gitse de şu son üç kasayı açacağız. Şu onaylamaları yapayım.
Evet. Şimdi şuradaki üç kasayı açıyoruz arkadaşlar. C yirmi kasası var. Bunu açalım. Yetkilendir. Aç abi gelsin. Eyvallah Ahmet kardeşim, sağ olasın. Şunu aç. Yetkilendir. Aç abi kasayı. Geç. Yetkilendir. Var mı daha kasa? Daha kasa yok herhalde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. elli tane kasa açtık. Hatta elli üç tane kasa açtık. Ama ne yazık ki bir bıçağın ucunu bile göremedik. Olsun. Sağlık olsun. Umarım bir dahaki kasa açmamızda görürüz. Bunu şu an bin aboneye özel yaptım. Bunu on bin aboneye, yüz bin aboneye özel de devam edeceğim. Yapmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.